Aracımız 2010 model Kia Rio. Aracımıza yedek anahtar yaptık. Şöyle yapmış olduğumuz anahtarla bir deneyelim. Evet, yapmış olduğumuz anahtarla aracımızı çalıştırdık. Kumandasını içeriden bir de beraber test edelim. Kilitlemesi aktif. Açması aktif. Evet. Müşterimizin kendi eski anahtarı. Onunla da deneyelim. Kendi anahtarını da çalıştırdık. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi kumandalı yedek anahtarımız hazır. Sizin de böyle bir aracınız varsa, yedek anahtara ihtiyacınız varsa bizimle iletişim kurabilirsiniz.